Karayip maymunları.
Bana şuradaki diğer kutuyu getirebilir misin Damla?
Gel avuç kafa. Oo. Ha, olamaz. Zavallı avuç kafacığım. Başını mı çarptın? Üzülme Damlacığım, çarptım ama canım yanmadı. İşte getirdim Reha.
Hepsini getirdik. Şimdi de dekore edelim.
Yaşasın. Yazı ve boya kalemleri buraya. Çıkartmalar buraya. Boyalar ve fırçalar da buraya.
Sen çok organize birisin Damla.
Teşekkür ederim.
Damla, Reha, size yeni pastel boyalarımı göstermeye geldim.
Yeni boyalarını mı?
Göstersene.
Ne kadar güzel, öyle değil mi?
Oo. Uçları ne kadar da sivri. Aa.
Evet, uçları çok sivri, haklısın.
Kule yaptığım kutulara Tuğba'nın yeni boyalarıyla resim yapabiliriz Damla.
Evet.
Olmaz.
Olmaz mı?
Bunlar benim özel sivri uçlu boyalarım. Şimdi kullanmak istemiyorum, yoksa uçları bozulur.
Ama bunları kullanmak için almadın mı?
Hadi giyinmece oynama zamanı. Bu oyun giyinmece, oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye, dansçı doktor periye.
Acaba bugün ne olacak?
Belki de inşaatçı oluruz.
Ya da belki bir ressam.
Hayır, bugün korsan olacağız.
Yaşasın!
Yaşasın!
Bu oyun giyinmece, en sevdiğimiz oyun bu.
Nereye gidiyoruz Kaptan Damla?
Gömülü bir hazineyi bulmaya gidiyoruz Korsan Reha. Korsan Tuba, haritayı kontrol et.
Gak, kontrol et, kontrol et. Gak.
Derhal Kaptan Damla. Oh, ay, oh. Evet. <laughs> Define burada işte.
Haritada ne yazıyor Korsan Tuba?
Su püskürten bir fiskiye arayacağız Kaptan Damla.
Evet, fıskiye göründü.
Doğru iz üzerindeyiz arkadaşlar. Sırada ne var Korsan Tuba?
Burada çok değişik bir balık var.
Tabii ya. Bakın işte orada.
Git buradan. Seni istemiyoruz. Sakın yaklaşma.
Korkmana gerek yok havuç kafa. O iyi kalpli bir deniz canlısı.
Bakın şu tarafa gitmemizi istiyor.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Yardımın için teşekkür ederiz.
Yardımın için teşekkür ederiz.
Sırada ne var Korsan Tuğba?
Bu da trafik lambasına benziyor.
<laughs> Trafik lambası mı? Okyanusta trafik lambası olmaz ki.
Ama benim okyanusumda olur Rea.
Gak, ha, kara göründü. Kara göründü.
Evet, orada bir ada gördüm. Hem de bir korsan adası.
Korsan adasındayız.
Çok güzelmiş.
Peki define nerede?
Define burada. Define burada.
Yapmamız gereken tek şey noktalı yerleri takip etmek. İşte orada.
Gidelim.